İki teker bir çiftten herkese günaydın.
Günaydın.
Şaduman, biz neredeyiz?
Biz şu an Emre Gölü'nün kıyısındayız.
Yani Frig Vadisi'ndeyiz.
Evet.
Ee, Kapadokya turu bizi kesmedi. Dedik ki bir de gidelim Frig Vadisi'ni keşfedelim.
Evet, evet. Ama biz burayı nereden duyduk?
Evet, biz burayı e, Velespitli Seyyah Sabri kardeşimin kanalında gördük. Hatta görür görmez ben Şaduman'a dedim, bizim mutlaka burada bisiklet sürmemiz lazım. Ve
Yani gitmişken Kapadokya'ya, burası çok uzak değil. Ee, biz biliyorsunuz bazı şeyleri birleştirmeyi seviyoruz. Hani bir sonraki adım ne olacak? Haydi bakalım sürpriz falan dediğimiz yerlerden biri oldu burası. Geldik ve sabah kalktık, hemen kahvaltımızı ettik. Şimdi
evet, bugün yaklaşık elli kilometrelik bir e, sürüşümüz olacak.
evet.
Yine birbirinden güzel yerlerden geçeceğiz. Ve ne yapacağız?
Ve biz maceraya başlıyoruz.
Haydi.
Haydi.
Ben size biraz ekipten bahsedeyim. Üç kişiyiz, Frig Vadisi'ni gezeceğiz. Şaduman'ı biliyorsunuz, partnerim. Bu videoları beraber hazırlıyoruz yıllardan beri. Rüya abiyi de geçen yıl yaptığımız İzmir Çanakkale bisiklet turundan ve Çanakkale'de yaptığımız diğer sürüşlerden hatırlayacaksınız. Biz böyle üç kişilik bir e, ekip oluşturduk kendi aramızda. Güzel festival olduğu zaman fırsatımız varsa atlıyoruz. Bazen bisikletlerle sürerek, bazen otobüsle, bazen arabalara yükleyerek beraber geziyoruz. İki gün önce Kapadokya'daydık. Festival boyunca beraber sürdük. Festival çok kalabalık olduğu için tabii e, pek yan yana sürme imkanımız olmadı. Aramıza başka bisikletçiler falan da girdi. Ama burada böyle üçümüz yan yana beraber güzel güzel sürüp Frig Vadisi'ni keşfedeceğiz.
Vallahi Frig Vadisi'nin rüzgarı da Çanakkale'yi aratmıyormuş yani. Bu lodos mudur, Poyraz mıdır? Burada başka bir rüzgar mı esiyor? Doğu, burası olduğuna göre Kuzeydoğu gibi bir şey. Esen rüzgar. Anadolu'nun güzel koyunları. Günaydın. Kolay gelsin. Bereketli olsun. Sağ olun. Kuyuş. Şekerler. Anam ne bakıyorsun? Gel seni de alayım. <laughs>
İyi yapmışsın.
<laughs> Burada da inekler varmış. Günaydın. Korkarlar mı?
Aslına bakarsanız yola çıkalı bir saat oldu ama biz topu topu on kilometre sürebildik. Ya her yerde o kadar güzel manzaralar var ki duruyoruz, fotoğraf çekiyoruz, çevremizi izliyoruz.
Evet, biz yolumuzda giderken sağda bir tane e, işaret gördük. Maltaş Kayası diye. Merak ettik, girdik. Biliyorsunuz biz severiz böyle bir, hemen bir sağa gidelim ne var diye. Şöyle bir yere çıktı. Gerçekten e, kayanın içine oymuşlar. İki tarafında da aslan kafası var. Yani aslan e, esasında Anadolu'nun e, uzun yıllar, e, yüzyıllarca e, burada yaşayan hayvanlar arasındaydı. Şimdi yok olmasına rağmen. İki aslan kafası tabii bayağı yıpranmış.
Tabii bulunduğumuz yer aslında bir e, tapınak. E, o dönemlerde Kıbere'ye, yani ana tanrıçaya taparlarmış. Onun tapınağı. Bir bölümü toprak altında, bir bölümü toprak üstünde. Bakın şurada yukarıda üçgen şeklinde bir alınlık ve şurası da giriş kapısı. Şöyle giriş kapısına doğru yaklaşalım. Çok fazla derin değil. Böyle gökyüzüne doğru bir deliği var.
Demirli Köyü'nün girişinde Frigya Kadın Ürünleri Pazarı. Ayrıca Hıncal Uluç Kütüphanesi var. Şimdi girelim bakalım ne durumda. Frigya Kadın Ürünleri Pazarı. Şu an bu oradayız ama bütün kepenkler kapalı. Ee, daha önce aktif olarak çalıştığını duymuştum. Çok güzel el ürünleri artı yiyecekler vardı. Konserveler, işte salçalar ve diğer dokuma ürünleri. Ama maalesef yok. Diyorum ya, turizm gerçekten ağlıyor. Yani bu yaz ağlıyorlar. Çok üzücü. Gerçekten çok üzücü. on beş kilometre sonra Ayazini Metropolisi. Hedef orası. Tabii arada nerelerde dururuz bilemeyiz.
Duruyoruz. Yılanlı Taş'a gelmişiz.
Şu önümdeki kayanın üzerindeki yılan motifine dikkat edin. Gerçekten çok etkileyici.
Aslanlı Kaya milattan önce yedinci yüzyıl sonlarında yapıldığı tahmin edilen bir kaya anıtıdır. Bu anıt Friglerde bir krala ait olduğu düşünülen bir kaya mezarıdır. Anıtın üzerinde mezar odası, sağ ve sol tarafında mezarın ait olduğu kişiyi kötü ruhlardan korumak için iki tane şaha kalkmış aslan bulunmaktadır. Anıtın ortasında gövdesi bulunan ve mezarın üzerini kaplayan bir ağaç kabartması mevcuttur. Zamanla ağaç kabartmasının üst kısımları kırılmış, sadece gövde ve alt kısımları kalmıştır.
Ayazini'ne doğru sürüyoruz. Ana yola çıktık. Yollar çok güzel burada. Yani her yere ulaşım çok kolay. Ah, biraz da işletme olsa işte.
Kamp alanından yaklaşık yirmi yedi kilometre sürdükten sonra Ayazini köyüne geldik. Şimdi bir açık yer bulup bakacağız. Açık yer bulursak bir ufak mola vereceğiz. Belki soğuk bir şeyler içeriz. Daha sonra Frig Vadisi yerleşim yerleri, yine kaya mezarları bizi bekliyor. Ayazini köyündeyiz. otuz kilometrelik yol bizi biraz sıcaklattı. Biz de dedik ki bir mola verelim. Dutlu Bahçe'ye geldik. Burada birer e, Türk kahvesiyle e, gazoz içiyoruz. Tam üzerimizde de şöyle bir dut ağacı var.
Bunlar da böyle balkonda oturup keyif yapıyormuş.
Burası da lavanta sokağıymış. Lavantaları asmışlar, keseleri asmışlar. Hafif hafif kokuyor.
Bu köyün sokaklarının her, her birinin bir ayrı şeyi var. Bakın bu gördüğünüz güller de sabundan yapılmış. Sokakta sabun sokağı.
Bakalım burasının hangi sokak olduğunu tahmin edebilecek misiniz? Tü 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 maşallah, nazar değmesin.
Bisikletsiz gelenler için de burada bisiklet kiralama noktası varmış. Evet, burası da asillerin mezarıymış. O zamanın zenginleri böyle tapınaklardan <laughs> ilham alıp kendilerini böyle mezarlara gömmeyi layık görmüşler. İçeride üç tane küçük mezar bölümü var. Değişik. Esas Frig Vadisi turumuz buradan başlıyor. Burada yaklaşık üç bin adımla bütün önemli eserleri görebiliyormuşuz.
Arkadaşlar bu dediğimiz üç bin adımda görülecek bütün o eserlerden ilkindeyiz, Meryem Ana Kilisesi. Burası esasında evet bir tapınak olarak inşa edilmiş. A Kilisesi de deniyor ama esasında Tanrı Anası anlamına gelen bir monogramdan dolayı Meryem Ana Kilisesi denmiş adına. Şimdi birazdan içerisini de göstereceğiz. İnanılmaz kayalara oyulmuş ve içerisi yaşam alanı haline getirilmiş, doğa alanı ha- haline getirilmiş koskoca bir kaya kütlesi esasında.
Arkamda gördüğünüz yer de gerçekten dünyadaki <laughs> iki tane ilki barındırıyor. Birincisi çok katlı yerleşim yeri olması, o dönemin apartmanı diyebiliriz. İkincisi ise içeride Alaturka tuvalet var.
<laughs> Çok iyiymiş. Burası apartmanın girişi herhalde.
Toplumlar, dinler değişse bile bazı alışkanlıklar devam ediyor. Bakın eski ve görece yeni mezarlık alanı yan yana. Ayazini'ni biraz yürüdük. Şimdi bisikletlerimize bindik. Avdalaz Kalesi'ne doğru sürüyoruz. Yaklaşık bir üç dört kilometrelik yolumuz olacakmış. Fakat yolumuzun üzerinde de yine güzel yerler varmış. Bakalım neler göreceğiz. Biz de merak ediyoruz. Başladık sürmeye. Avdalaz Kalesi'ymiş <laughs> bu arada. Yani yerler yabancı olunca dil de çok dönmüyor.
Avdalaz Kalesi, milattan önce ikinci ya da üçüncü yüzyılda devasa bir tüf kaya kütlesinin oyulmasıyla Frigler tarafından inşa edilmiştir. Kalenin güney cephesindeki oymaların ve yaşam alanlarının daha çok olması Friglerin güneş ışığından faydalandığını göstermektedir. Yerin dibine doğru otuz derecelik açıyla yapılmış bir tünel bulunmaktadır. Tünelin bir su kuyusu mu yoksa oluşabilecek herhangi bir tehlike durumunda gizli bir geçit mi olduğu gizemini halen korumaktadır. Avdalaz Kalesi, Friglerden sonra Bizans ve Roma dönemlerinde de kullanılmaya devam edilmiştir.
Avdalaz Kalesi'ni de ziyaret ettikten sonra yine yollardayız. Artık dün akşam kaldığımız Emre Gölü'ne doğru ulaşmaya çalışıyoruz. İki yol var. Bakalım duruma göre hangisinden gideceğimize karar vereceğiz.
Evet, Frig Vadisi Tabiat Parkı'na tekrar geliyoruz. Fuat, nasıldı tur?
Harikaydı, harikaydı.
Oh! Son bak dururken bir an yalpaladım. O kadar iyiydi ki tur. <laughs>
Ama sıcak yordu ya.
Değil mi?
Gerçekten hava çok sıcak. Oh.
Ya sabah çok iyiydi de saat bir gibi çok fena bastı.
Evet. Neyse, kampa iki üç kilometre bir yol kaldı. Artık çok fazla bir şeyimiz yok. Artık dinlenmeye geçeriz.
Geçeriz. Bekle bizi, kamp geliyoruz.
İki teker bir çiftten herkese günaydın.
Günaydın.
Biz e, artık Frig Vadisi'ne veda ediyoruz.
Bugün artık yola çıkma zamanı dedik. Bir hafta oldu. Biz e, seyahat ediyoruz bisikletli ve arabalı. O yüzden hani e, yeterince gezdik, her yeri de gördük. Yapmak istediğimiz her şeyi yaptık. E, şu an neredeyiz?
Şu an e, Arog filminin e, çekildiği e, yerdeyiz. E, daha doğrusu çekildiği yerlerden birindeyiz. Dedik ki Frig Vadisi'ne en güzel veda buradan yapılır.
Ve artık yola çıkacağız. E, umarım e, izlediklerinizden siz de bizim kadar keyif almışsınızdır. Bir dahaki maceraya kadar ne yapıyoruz?
Nokta koymuyoruz.
Virgül koyuyoruz. Görüşmek üzere diyoruz.